T günlüklerinden herkese merhaba. Aklımda Ulvi, Ganimetçi veya Düellocu dizmek var ama duruma göre değişiklik yapabilirim. Hep beraber deneyip göreceğiz. Ee, Blitz'ten kontrol ederek yapacağım ama birinci komplardakini tercih etmiyorum. Çünkü genelde dördüncü seviye karakterler var. Onlar için de sürekli seviye basmam gerekiyor. Bana ilk başlarda da galibiyet getirebilen bir şey olması lazım. Bunun için Ulvi olabilir. Ya da Ninja olabilir. Galiba Ninja basacağım. Bakalım. Hatta şunu basabilirim. Buradan öylesine bir şampiyon alacağım. Bunu geliştireceğim çünkü. Daha önce bunu denemiştim. Faydasını da gördüm açıkçası. Aynen öyle. Ninja ya da gölge kasacağım. Bakalım. Düellocu kastığımda e, Demir Ligi'nden Gümüş Ligi'ne kadar çok rahat bir şekilde çıktım. Ama Gümüş Ligi'nde pek fazla galibiyet getirmedi açıkçası bana. O yüzden Ninja'ya dönmüştüm. Şimdi gölge kompunu denemek istiyorum. Onun da internetten videolarına baktığımda, oynanma oranına baktığımda kazanma oranının yüksek olduğunu gördüm. Açıkçası bana da faydalı olacağını düşünüyorum. Birkaç kere denedim. İlk dörde rahat bir şekilde taşıyor. Bir yandan da diğerlerine bakalım ne kasıyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Ninja veya gölge, suikastçı vesaire kastığınızda karşı tarafta eğer e, nişancı ağırlıklı kastıysa çok çok fazla öne geçiriyor. Artısı oluyor açıkçası, bu yüzden benim hoşuma gidiyor. Size de faydası olacağını düşünüyorum. Ki komplarınızı karşı tarafa bakarak oluşturmanızı tavsiye ederim. Ay ışığı var. Ben hiçbir şey kasmadım zaten. Mesela bunun kırılgan iki tane hero'su var. Evet, hasar olarak güçlü olacaklar ama benim ninjalarım, suikastçılarım ondan üstün olduğu takdirde ben daha avantajlı konuma geleceğim diyebilirim. Bir de açıkçası ilk başlarda yenilmenizi tavsiye ederim. Çünkü şu sağ tarafta görmüş olduğunuz sıralamaya göre en aşağıda kim varsa ilk başta item olarak o seçiyor. Eşya havuzundan, yani item havuzundan da şampiyon seçmek yerine item seçmenizi tavsiye ederim. Ee, çünkü şampiyonları burada yenile yapa yapa sürekli değiştirebilirsiniz ama itemlere maalesef yenile yapma gibi bir şansınız olmadığı için oradan sadece eşya almaya odaklanın derim. Hatta şöyle yapalım.
Şunu şunu değiştirelim. Size de burada bombardıman istiyor. Denedim açıkçası, güzel oluyor. Bunu böyle koyalım. Ve olabildiğince para kasın. Çünkü elli levele elli T L'ye diyeyim. Oyun içi paraya ulaştıktan sonra sürekli level basabilir ve ona göre rahat rahat yenile yapabilirsiniz. Çünkü şurada biriktirmiş olduğunuz her havuz için artı bir T L kazanıyorsunuz. İlk başlarda dediğim gibi yenilmeniz çok önemli değil. Hatta daha da avantajlı olur. Çünkü item havuzunda size öncelik taşınır. Evet, levelim düşük olduğu için çok güzel tokatlıyorlar beni. Bakalım. Evet, hemen bir Teemo almam lazım. Çok güzel. Zed'in şu an iki itemi var. Bu da tanıtım videosunda bahsettiğim Blitz denen uygulama. Oynanan oyunlarda en yüksek istatistiklere göre sıralama yapıyor. Ee, burada da item bilgisini hani neyle neyi birleştirseniz ne olur gibisinden yer alıyor. Faydalı bir uygulama, öneririm açıkçası. Düellocu kasıyor, çağrıcı kasıyor. Bunu istemiyorum. Zaten düellocu kasan olduğu için gerek yok. Ve Yasuo üç level olmuş bile. Şimdi yenile atabilirim.
Sana solungaç açacağım.
Şampiyonlarım bir level olduğu sürece kazanma ihtimalim çok çok düşüyor. Yani çoğu kişi üç level yapmışken şu an benim şampiyonlarım bir level olması gerçekten üzücü bir durum. Birinci ne kasmış? Düellocu kasmış. Bakalım. Gölge geldi. Harika harika harika. Bundan sonra level basmaya çalışacağım. Gölge geldiği için bundan gideceğim. Çünkü şu an beşinci seviye karakteri açmaya levelim yetmediği için gölge bana aşırı kazandırmaz. Bir an önce level basıp beşinci seviye karakteri açmam lazım. Gördüğünüz gibi yüzde sıfır şu anda. Olabilir. Şunu şöyle yapacağız. Bunu buraya koyalım. Aynen. Artık yükselişe geçmem lazım. Bak üzüldüm şu an. Düellocu benim favorimdi. Adam düellocuyla birinci oluyor ya. Oo.
Neyse, olacak olacak. Dev kemeri almam lazım. Dev kemerini almam lazım. Alayım alayım alayım. Tamam. Şimdi bunu buna vereyim. Ve level basacağım. Çünkü Ninja'nın aktifleşmesine ihtiyacım var şu anda. Şu şekildeydi sanırsam. Aynen öyle. Bakalım nasıl bir faydası olacak. Daha bir faydası oldu. Hemen belli etti kendini. Oo, ne geldi? Evet, gerçekten suikastçılar çok iyi iş yapıyor ya. Canım o çok az olduğu için gerildim açıkçası. Hani kazanabileceğim bir maç çünkü saçma sapan bir şey yapıp kaybetmek istemiyorum. Ve adam düellocuyla yüz gidiyor ya. Vallahi sinirim bozuldu he. Hala yüz gidiyor. Vallahi sinirim bozuldu. Basacağım, bas gitsin ya. Çok güzel. Vay be, adam ilk hasar <laughs> benden miydi? Aynen öyle. <laughs> Ne alsam ne alsam. Size de alayım. Ver gitsin şunu. Sana da kalkan vereceğim ama. Bakalım hangisini vermem daha avantajlı olur. Bilemedim. Biri daha gitti. Son üçe girdim. Bakalım.
Daha yeni tokatlamıştım. Umarım tekrar tokatlayabilirim. Ya öyle millet hava yapmaya benzemez. Neyse. Neyse neyse alışırsın alışırsın. Yazık oldu. Bu mu bu mu? Buna vereyim. üç level olma ihtimali de olduğu için en azından itemi de olur. Güzel olur. Evet, üç level oldu. Harika. Ama bunu tokatlamıştım. Bakalım. Allah'ım yine tokatlıyorum. Harika. Gerçekten harika. Harika. Bakalım bakalım. Yer değiştirdi mi? Hiçbirinin yerini de değiştirmeyi. Ya kaybediyorum, bari yerini değiştir. Belki kazanırsın. Şimdi acaba Yone ile Kayn'i mi değiştirsem devam mı etsem diye düşünüyorum. Çünkü zaten kazanıyorum şu anda. Riske atmalı mıyım? Atsam mı? Allah'ım umarım boşu boşuna riske atmadım diyeceğim ama kaybediyorum. Aa, yer mi değiştirdi bunlar, ne yaptı? Ah be, ah be, ah be. Ama ölmeyin bari ya. Oh, ölmedim. Tamam, şimdi Yone ile Kayn'i değiştireceğim hemen. Değiştir, değiştir. Aa, ne yaptım ben ya? Allah'ım iki level Yone'yi sattım az önce. Aa, keşke geri tuşum olsaydı. Neyse, şu an ilk ikideyim, sorun yok. Bunu almam lazım. Ölme, ölme, ölme. Aa, hayır, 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 hayır. Allah'ım kahroldum şu an ya. Of, pisi pisine öldük. Neyse. En azından kompu görmüş oldunuz. Denemenizi tavsiye ederim. Şahsen birincilik de verdi çünkü bana. İzlediğiniz için teşekkür ederim.